Herkeslere selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu hünkar beğendi tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve çok pratik, az maliyetli. Herkesin evinde olan malzemeler. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biz çok seviyoruz. Ben haftada bir yapıyorum diyebilirim. Etli olan da çok güzel oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Sizleri hemen bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle beğendisi için şöyle bir kase kaşar rendesi, 2 yemek kaşığı un, 1 su bardağı süt, şöyle benim 3-4 adet yazdan közleyip dondurucuya attığım patlıcanlarım var arkadaşlar. Siz taze patlıcan da fırına atıp közleyebilirsiniz. Odun közünüz varsa odun ateşinde de közleyebilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle hemen közlemiş olduğum patlıcanları ben bu şekilde bıçağımla ince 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 iyice doğruyorum arkadaşlar. Güzelce inceleyin bayağı bir. Bütün kalmasın. Tamamen böyle her yerini bıçakla böyle yavaşça vura vura böyle püre haline getirir gibi yapalım arkadaşlar. Zaten pişirirken de kepçeyle ezeceğimiz için böyle çok fazla da yapmaya da gerek yok. Böyle hafifçe yaparsanız iyi olacaktır. Sonrasında arkadaşlar ben tavama şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. 2-2,5 yemek kaşığı kadar. Yağım tamamen eriyene kadar karıştırdım. Şöyle 2 yemek kaşığı unumu ilave ettim. Böyle hafifçe kavuruyoruz arkadaşlar. Sürekli karıştıralım ki unumuz yanmasın. Orta ateşte arkadaşlar, böyle çok harlı ateşte yaparsanız ununuz yanabilir. Kavrulan unun üzerine şöyle patlıcanlarımı ilave ettim. Tekrar şöyle patlıcanlarımı da hafifçe kavuruyorum. Sonrasında bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Şöyle unumla sütüm birbirine özleşene kadar böyle hafif bir taşım kaynatacağım arkadaşlar. Bu arada kepçenin ters tarafıyla bastırarak ezerseniz daha iyi olacaktır. Hemen bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Son olarak da kaşar peynirini ekliyoruz. Şöyle kaşar peynirim eriyene kadar kepçenin ters tarafıyla eze eze pişiriyoruz arkadaşlar.
Beğendimiz hazır arkadaşlar. Şimdi tavuğumuzu sotelemeye geçeceğiz. Altını söndürüyorum. Bir kenara alıyorum. Tavuklarım için şöyle bir bütün tavuk göğsü kullandım ben. Onu kuşbaşı şekilde doğradım. Tavama da şöyle biraz yağ aldım. Kızmış olan yağımın üzerine tavuklarımı ekliyorum. Şöyle güzelce soteliyorum arkadaşlar. Sürekli karıştıralım, karıştıralım ki sulanmasın tavuklarımız. Sotelenen tavukların üzerine bir diş sarımsak, yarım kapya kırmızı biber, bir tane de sivri biber doğradım. Yeşil biber. Onları ilave ediyorum. Sonrasında şöyle hafifçe biberlerim sotelenince içerisine bir adet de kabuğunu soyup ince ince doğramış oldum. Domateslerimi de ilave ediyorum. Sonra şöyle hafifçe karıştırıyorum. Sebzelerim böyle hafifçe öldükten sonra böyle bir yemek kaşığından az, yani yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ilave ediyorum. Benim salçam tuzlu olduğu için tuz ilave etmeyeceğim. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Siz baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavuklarım da sotelendi. Şimdi arkadaşlar sizler için hünkar beğendimi servis ediyorum tabağıma. Önce patlıcan beğendimi böyle biraz tabağıma taban olarak seriyorum. Sonrasında şöyle tavuklarımı üzerine böyle biraz bir miktar ekleyeceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle yağsından da hafifçe üzerine gezdiriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar da güzel oldu gerçekten. Of diyorum, çok lezzetli görünüyor. Biz gerçekten çok bayılıyoruz bu tarife. Kuzu etiyle olan daha daha güzel oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Ben evde etim kalmadığı için tavukla olanı yaptım. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Çok böyle ağır bir yemek değil. Hafif ama lezzetli bir ana yemek tarifi. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Beğendiyseniz videomu arkadaşlar lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.